Babyler. Şimdi bir tane şarkı söyleyeceğiz. Ama Türkçe bu sefer. Türkçe değil, İngilizce değil.
Bilmez dolu dolu
Reklam geldi.
Bir araya.
Canım çekti. Ne söyleyeyim? Sadece kız sesim çıkmayacak yoksa. Güzel. Başlarsa öyle bitermiş aşklarda. Üstüm başım olmadan bildiğim bir tek şey var. Unutma seni benden daha çok seven asla. Bulamazsın, bulamazsın her yerde arasan da. Sensiz sahipsiz kalır ya. Ağlar o zaman hep özendim, hep özeldin, nefes almak zor. Üstüm başım alt üst olmuşum, bana gelen canlı hesabı sormuşum. Bir varmışım, bir yokmuşum, acı çekerek ölmek için doğmuşum. Ömrümün en güzel yıllarında bir kara sevdan gayet tutulmuşum. Haberin yok mu zalimler sen diye ben de mahvedip durmuşum. Sahipsiz kalır ya. Anlar o zaman hep özendim, hep özendim, nefes almak zor. Sanki başım alt üst olmuşum, bana gelen candan hesap sormuşum. Bir varmışım, bir yokmuşum, acı çekerek ölmek için doğmuşum. Ömrümün en güzel yıllarında bir kara sevda tutulmuşum. Haberin yok mu zalim, sen diye kalbim alt üst durmuşum. Aga be. Aga be. Aga be. Ne diyor? Bak. Haberin yok mu? Ben sen gibi kara sevda tutuldum diyor. Ben diyor. Aga be. Aga be. Alayım şimdi açıkta aga be diyeyim. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be.